Bayraklar asıldı, marşlar, şarkılar söylendi. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında sokaklar, caddeler taştı. Binlerce Bursalı yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak için Nilüfer'de buluştu.
Yüzüncü yılımız bu. Bir asırı daha deviriyoruz. Yeni bir asırla Cumhuriyete daha yeni, daha güçlü, daha büyük bir coşkuyla giriyoruz. Bu bizim Türk insanının Cumhuriyete olan bağlılığının bir göstergesi. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Nilüferlilere, Bursalılara, bütün Türkiye'den gelen insanlarımıza. Bugün yüz binlerce insan bir aradayız. Bakın yürüyemiyoruz bile bu cadde üzerinde. Bu coşkuya kim, kim karşı durabilir ki?
Eğer bugün kadınlar siyasetteyse, ekonomideyse, sosyal alandaysa, kültürel alandaysa Cumhuriyet'in eseridir. Cumhuriyet'in değerleridir. Eğer bugün çocuklarımız özgürce okullara gidiyorsa Cumhuriyet'in sayesindedir. Eğer bugün bizler bu alanları doldurup Cumhuriyet bayramımızı, bayramlarımızı, dini bayramlarımızı özgürce kutlayabiliyorsak Cumhuriyet'in sayesindedir. Onun için Cumhuriyet'e sahip çıkmak seksen beş milyonun sorumluluğudur.
Nilüfer Belediyesi geleneksel Cumhuriyet yürüyüşünü bu yıl rekor bir katılımla gerçekleştirdi. Acıbadem Kavşağı'ndan başlayan yürüyüşte yaşlısıyla genciyle her yaştan insan ellerinde bayraklar, dillerinde marşlarla Fatih Sultan Mehmet Bulvarı ve hastane alanını adeta kırmızı beyaza boyadı.
Yaşasın Cumhuriyet demek için, yüzüncü yılımızı kutlamak için.
Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesi olmaya devam edecek. İkinci yüzyılında Cumhuriyeti demokrasiyle, laiklikle, sosyal bir hukuk devletiyle dayanışma içerisinde başka bir cumhuriyet olarak hep birlikte öreceğiz. Toplumun bunu sahiplenmesini görmek çok güzel. Yaşasın Cumhuriyet.
Bursalıların Cumhuriyet Bayramı sevincini parçalarıyla zirveye çıkaran Gazapizm, alanı dolduranlara unutulmaz anlar yaşattı. Gecenin son konserini de Teoman verdi. Teoman parçalarını binlerce kişiyle birlikte seslendirdi. Herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayan ünlü sanatçı parçalarını da Cumhuriyet için söyledi.
Bu hayatta bizi böyle yakamızdan tutacaksa hadi böyle.